Sakarya'daki vatandaşlarımıza sorduk. Su kaynaklarını ne kadar verimli kullanıyoruz? İşte aldığımız o cevaplar.
Harcadığım kadar hiçbir şey harcamam. Paradan çok harcıyorum yani. <laughs> O kadar.
Yarın Dünya Su Günü biliyorsunuz. Bununla alakalı.
Bilmiyordum, öğrendim.
Su kaynaklarını verimli kullanıyor muyuz?
Hayır.
Mesela?
Her şey zehir, atık.
Mesela siz suyu kullanırken yazık olmasın diye suyu fazla açılması gibi bu tarz önlemler alıyor musunuz?
Arıtma var benim evimde.
Bence kullanmıyoruz çünkü çok israf var bu konuyla ilgili. İnsanlar zaten bu yüzden susuzluk çekiyor. Bence bunu daha düzenli bir şekilde kullanmak lazım bence.
Dikkat ediyorum, dikkat etmeye çalışıyorum. O şekilde.
Peki günlük hayatınızda israf yaptığınız noktalar var mı?
Hayır.
Su kaynaklarını verimli kullanıyoruz.
Peki evinizde bununla alakalı herhangi bir önlem alıyor musunuz?
Önlem yok ya, genellikle musluklara dikkat ediyoruz tabii damlamamalarına.
Çok fazla gereksiz su tüketmemeye özen gösteriyoruz.
Su kaynaklarını verimli zaman zaman kullanıyoruz, zaman zaman kullanmıyoruz.
Peki bu konuyla alakalı evinizde önlem alıyor musunuz?
Bu konuyla alakalı evimizde bir tek önlemimiz işte hazır su kullanıyoruz. Yani o şekilde bir önlem yapmış oluyoruz. Onun haricinde bir önlemimiz yok yani.
Ben çok verimli kullanırım suyu.
Mesela?
İktisatlı olur. Mesela lavabodayken birkaç defa doldurmayayım şapayı kesinlikle. Musluklar açık bırakılmaz bizim evde. Öyledir yani.
Suyu kullanacağımız kadar açarız.
Kesinlikle fazlası yok.